Unreal Engine'de etkileşim konusuna değineceğim. İlk önce tuş oluşturacağım. Girdi eylemi. I alt interact. Ee, herhangi bir ayarını değiştirmeyeceğim. Sonra butonumuzu listeye ekleyelim. Ve E tuşunu ayarlayacağım. I M C dedi hemen şu input mapping context, yani girdilerinizin tutulduğu yer. Şimdi karakterimizin blueprint'ini açacağım. Herhangi bir değişiklik yok ayarlarda. Sadece kamera ayarında bir değişiklik var. Şöyle açayım. otuz beş santim o kadar. Bu yüzden ihtiyacımız olan şey bir arayüz. Blueprint Interface. İngilizce kullananlar için. Interact adını vereceğim. B P I Interact. World Interact. Çünkü dünya ile etkileşime gireceğiz. Bunu ekledikten sonra bunu bizim karakterimize arayüzü olarak ekleyelim. Şimdi yapacağımız şey, bu mesajı göndermek için bir tuş girdimizi oluşturalım önce. Interact. Burada trigger basılı tutma, started basma, cancel and complete, cancel olayın iptal edilmesi. Tuşa basmayı iptal edilmesi. Yani bıraktığın zaman da çalışır. Complete de yine aynı şekilde bıraktığın zaman da çalışabilir. E, aradaki fark iptal edilme, normal bırakma. E, biz sadece started kullanacağız. Line trace diye. Line trace by channel olsun. Starter vektörümüzü, başlangıç noktamı get actor location. Aktör lokasyonunu seçeceğim. Ama bunu otuz otuz beş birim yüksekte olacak şekilde ayarlayacağım. Çünkü tam orta noktadan alıyor. Orta nokta almasın diye biraz yukarıdan alacağım. İkinci vektörümüz ise end için e, kameranın forward vektörü. Forward vektörü dediğimiz kameranın rotasyonuna göre ve aşağı bakıyor. Aşağı baktığı yönde uzun bir vektör oluşturmasını sağlamak için. Uzunluk da bizim bitiş noktamız oluyor.
Bunun için e, yedi bin birim olsun. E, yanlış hatırlamıyorsam santimetre ile çalışıyordu Unreal Engine. Yani yedi bin santimetre gibi bir şey oldu. Bunu da endimize getirdik. Line Trace yerine Sphere olsun. Ee, hedefi vurması daha kolay. Hemen bağlantılarımızı yaptık. Bizim çıktı bilgimizi aldık. Çarpışma bilgimizi diyelim. Hit aktörümüze World Interact mesajımızı gönderelim. Yani diyoruz ki çarptı. Çarptığımız bir aktörse ona etkileşim mesajını gönder. Bunun için bir blueprint sınıfı aktör B P alt door. Kapı eklememin sebebi klasiktir kapı. Yani static mesh S M alt door door. Çerçevesini eklemeyeceğim. Şimdi buraya da bizim arayüz eklememiz gerekiyor. B P I interact. Bu sefer bunu olay uygula olarak ekleyeceğim. Hmm, bunu da flip flop ile çalıştıracağım ki açma kapamayı yapsın. Bize bir timeline gerekli. Lerp kullanacağım rotasyon için. Ee, Lerp kullanacağım için daha yumuşak, daha soft bir geçiş olması lazım. Bağladım. Set relative rotation update diyeceğiz. Lerp rotator doksan eksi doksan olsun. Şimdi biz alfa değerini ekleyeceğiz. Şimdi sıfırdan doksan olacağı için alfa değerini e, sıfırdan bir olarak ayarlayacağım. O yüzden uzunluğu bir saniye olsun. Şimdi bizim başlangıç değerimiz sıfır. Değerimizi bir ayarlayacağız. Evet, direkt hatta bunu da isimlendirelim. Time.
Şimdi sıfırdan bire yaklaştıkça A'dan B'ye varacak. O şekilde olacak. Evet, bunu kullanmayıp direkt ayarlasaydım nasıl olur? Zamanımızı sıfır ile doksan arasında, e, yani bir ile, yani uzunluğumuz bir saniye. Bu sıfır ile bir arasında bizim birdeki değerimizi doksan olarak ayarlardık. Birinci saniyede. Onu direkt rotasyona da verebilirdik. E, Lerp işi biraz da hoş geliyor bana. O yüzden bunu kullanıyorum. İkinci kontrol etmemiz gereken şey kapımız. Ee, ben bunu ekledim. Basit bir collision ekledim. Bunu direkt kutu dediğiniz zaman collision'e ekler. Hatta sileyim. Bu çarpışması ekler. Gördüğünüz gibi kendisi otomatik ekliyor. Onun dışında bir ayarımız var mı? Bilmedim. Tamamdır. Hemen bir deneyelim. Burada oluşturmuştum. Şuraya yerleştireyim. Gördüğünüz gibi direkt çalışıyor. Ama şöyle bir şey var. <laughs> Bu böyle çalışıyor. Biraz ee, on öyle çalışıyor yani fizik biraz geç yükleniyor gibi. Onun ekstra ayarları olduğunu düşünüyorum ama yani etrafta bulması zor bir ayar. Şimdi ekstradan başka bir şey yapacağım. Etkileşim için mesela V P lamp lamba oluşturalım. Ekleyeceğim. Static mesh desem entre lamp lamp diyelim. Duvar lambası olsun. Ekle light. Light'ımızı biraz da öne alalım. Duvarda kalmasın. Şimdi buna da kapıda yaptığımız gibi arayüzümüzü ekliyoruz. Bunu olay olarak, event olarak ayarlayalım. Burada flip flop set intensity Yani default'umuz bunun beş bin. Bunu sıfır. Kapatalım ışığımızı.
Dünyamıza yerleştirmeli. Onu bir yerleştireyim hemen. doksan. Tamamdır. Vurdum. Çalışıyor gördüğünüz gibi. Şey göremiyorum bir dakika. Of duration. Hı. Biz bunun şeyini oluşturmamışız, radyosunu. Ondan bu kadar zor olmuş. Hı. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde çalışıyor. Hepsini kaydedelim. Yani burası gördüğünüz gibi hemen çok kısa bir şekilde oluşturduk. Ee, kapımızı da öyle çok kısa bir şekilde oluşturduk. Lambamızı yine aynı şekilde oluşturduk. Hepsini tümünü kaydedeceğim. Alışkanlık oldu. Bu video bu kadar. Ekstra isteğiniz olursa ee, yorumlarda belirtirsiniz. Bir de şu trigger var. Bunu söyleyeceğim. Ee, bunu genelde silah ateşlemeleri, otomatik silahlar için, A R'ler falan için. Öyle diyeyim, daha anlaşılır olur. Kullanmak. Yani tetiğe basılı tuttuğunda sürekli çalışır. Ee, onu da bir şeyle şununla e, gate açılır tabi. Gate'imizin çıkışını şöyle yapacaksın. Ee, nerede bu? Unreal Engine dört otomatik geliyor da burada gelmiyor. Neden bilmiyorum. Ve trigger. Bunu da böyle e, tetiklenmesini zamanlayarak, yani sıfır nokta iki saniyede bir kapıyı açar. Basılı tutsan dahi gitmez kapı kapalıyken. Ee, şuradan da fonksiyonu çağırırsın. Mesela gösterelim. Bir olsun. Start close başlamasın, açık başlasın. Şimdi basılı tutacağım. Bizim şeyimiz açık mı? Ee, Açıkmış. Derle.
Hmm. Ayarımız mı kapalı acaba diye düşünüyorum. Evet, trigger'ın şeyimiz kapalıymış, modumuz. O yüzden çalışmamış. Mantık olarak onu nereden ayarlıyorsun? Onu iki şekilde ayarlayabilirsin. Ee, ya buradan trigger'lar var. Ee, ya da buradan ayarlıyorsun. Direkt buradan ayarlarsan ayrı olur. Ee, buradan ayarladığın zaman direkt kendi ayarı olur. Diğeri üstüne yazmış gibi olur. Bugünlük bu kadar.